Ne zaman arkama dönüp baksam bir adım daha ilerlemezsin. Herşeyi fâni üç günlük dünyada. Şarkılar hıçkırığa boğulurken seviyorum. Ne yana baksam, ne yöne gitsem boğazım düğümlenir, sesim kısılır. Öyle aşklar var ki yolcu olmuş dünya hanında. Hangi yöne çevirsem yüzümü seviyorum. Yer gök bir olmuş, ruhum daha ne kadar katlanacak. Gülmeyi unutan gözlerini seviyorum. İçindeki derinden gelen sesi dinle. Ne çok kelimelerim var ki gözümde canlanır. Ölen benim, yağmurun gözlerinden geçerken seni seviyorum. Her gözyaşı bir serzeniş, sana koşan ayaklarımı çeker zaman. Çocuksu bir sevincim gözümde uyku yok. Bir çığlık, bir acımasızlık seviyorum. Sen yorgun, ben yorgun bu yalan dünyada. Seninle rast gelene kadar yorgunluğumu fark etmemiştim. Uykuyu haram eder, seni düşünmeleri seviyorum. Sessiz olmak bir suça ortak olmak mıdır? Dedim ya, yorgunum, çok yorgunum. Ağrıların derinlerini yaşarım. Kendinden bir şeyler anlatmanı seviyorum. Her sabah kalbinde bir çocuğun doğmasını seviyorum. Gökyüzünü toplayıp getirdim sana. Hayat bu nasıl yapacaksın derler. Ben şimdilerde hala bir uykudayım. Bir şiirin yazıldığı kadar otursak diyorum. Bütün şiirlerde gece gündüz gibisin. Seviyorum. Her şey ölümden daha korkunç olsa da sen yaptın. Beni yeterince aşk yaptın. Güneş ışığı gibi gözlerime vurdun. Seni sevdiğim kadar sevmedim hayatı. Ve seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.